Merhaba değerli dostlar, sevgili kitap severler. Yepyeni bir kitabımızın daha kapağını aralıyoruz sizlerle birlikte. Kitabımız Seyit Razi'nin çevirisi Kadri Çelik'e ait olan Nehcül Belağa. Yani İmam Ali'nin hutbeleri, mektupları ve hikmetli sözleri. Evet, bu değerli yazıları sevgili Kadri Çelik bizlerle paylaşmış, çevirisiyle Seyit Razi'ye ait olan bu eseri bizlerle paylaşıyor. Evet, kitabımız adından da anlaşıldığı üzere İmam Ali'nin insanlara vermiş olduğu öğütler, o gün itibariyle gerekli olan sorunlara verdiği cevaplar, aynı zamanda insanlığa da vermiş olduğu cevaplar şeklinde ele alınabilir. Hutbemizin bazıları çok özel konulara ait, bazıları da genel olarak direkt Allah'ın kulları diyerek hitap ediyor. Her bir hutbenin başında da neyle ilgili olduğu, neye cevap verdiği belirtilmiş. Örneğin otuzuncu, otuz üçüncü hutbede Abdullah bin Abbas diyor ki, Cemel Savaşı'na giderken Basra yakınlarındaki Zigar bölgesinde Hazreti Ali'nin yanına vardım. Hazreti Ali oturmuş yırtık ayakkabısını dikiyordu. Bana bu ayakkabımın değeri ne kadardır buyurdu. Hiç değeri yok dedim. O zaman da Hazreti Ali şöyle buyurdu. Allah'a yemin olsun ki bu ayakkabı bana sizlere baş olmaktan daha sevimlidir. Sadece bir hakkı ikame edeyim ve bir batılı yok edeyim diye sizlere baş olmayı kabul ettim diyor. Kendisi hakkı ikame etmek, hakkı söyleyebilmek ve batılı yok etmek için gerçekten bir mücadeleye girdiğini, nefsi için değil hak için bir mücadeleye girdiğini adeta burada ifade ediyor. Yine yüz kırk beşinci hutbede dünyanın fani olması hakkında yapmış olduğu bir hutbeden bahsediyor. Burada da yine sizlerle paylaşmak istiyorum. Ey insanlar! Siz bu dünyada ok atılacak hedeflersiniz. Her yudum suda boğaza kaçıp boğulma, her lokmada boğazda durup ölme tehlikesi vardır. Bir nimetine ancak bir başkasından ayrılarak nail olabilirsiniz. Sizden biri için bir gün yaşamak ancak ömründen bir gün eksiltmekle olur. Yediği miktarı arttırmak ancak daha önceki rızkını tüketmekle olur. Onun bir eseri ölmeden bir başka eseri dirilmez. Ondaki bir yeni yıpranmadan bir başkası yenilenmez. Onda bir şey düşmeden yenisi bitmez. Asıllarımız gittiler. Biz onların dallarıyız. Asıl gittikten sonra dalın ne hükmü kalır? Bir sünnet terk edilmeden hiçbir bidat çıkmaz. Bidatlerden sakının, apaçık hidayet yoluna yönelin. İşlerin en efdali köklü işler, bidatler ise en şerli işlerdir diyor. Adeta bugünümüze hitap edercesine, bizi uyarırcasına bu hutbe, hutbesinde ele aldığı konular itibariyle sesleniyor. Sevgili İmam Ali bizler için öğütler vermeye ta o yüzyıllardan bu yüzyıllara devam ediyor. Yine pek çok konuda dediğim gibi kendisi değiniyor. Bir tanesinde Sıffin'den dönerken oğlu Hasan'a Hadir'inde yazdığı vasiyetnamesini ele almış. Bu da bir mektup niteliğinde. Uzun uzun ele alıyor, arada hitap ediyor. Ey oğlum, Allah'tan korkup sakınmanı, emrine sürekli itaat etmeni, kalbini zikriyle imar etmeni, onun ipine sımsıkı sarılmanı tavsiye ederim. Eğer Allah'la arandaki bağa sımsıkı sarılacak olursan, bu bağdan daha sağlam bir bağ var mıdır? İnanın sadece bu oğluna verdiği öğüdü anlasak, gerçek tapmamız gereken yerin Allah'ımız olduğunu, başka bir güç kuvvet olmadığını anlasak, Allah'ımızla olan bağımızı en güzel şekilde kuvvetlendirmeye çalışsak, eminim ki dünya cennete dönerdi diye düşünüyorum. Yine hitabetinde devam ediyor mektupta. Ey yavrum, yaşlandığımı, zaafımın gevşekliğinin arttığını gördükten hemen sonra sana vasiyetimi yazdım. Gönlümdekileri aktarmaktan ecelim gelir. Bedenimdeki gibi görüşümde de bir zayıflık olur. Dünya seni kandırır yahut da heva ve heveslerine mağlup olur, buyruk dinlemez, serkeş bir deveye dönersin. Ve öğütlerimin sende hiçbir etkisi olmaz korkusuyla önceden vasiyetimi anlatmaya koyuldum. Gencin kalbi eskilmemiş tarlaya benzer. Oraya ne eksen tutar, yeşerir. Kalbin katılaşmadan, öğütleri reddetmeden ve aklın başka şeylere yönelmeden sana edepten bir şeyler öğretmek istedim ki ciddi bir kararla o işlerin peşine düşesin, tecrübe sahiplerinin istediği ve kendilerinde denediği şeylerden nasiplenesin ve yeniden denemeye ihtiyaç duymayasın. Böylece sana edepten sadece sıkıntılara katlanarak elde ettiklerimiz ulaşacak ve bizim için karanlıkta kalan birçok mesele senin için aydınlığa kavuşmuş olacaktır şeklinde mektubuna devam ediyor. Dediğim gibi pek çok konuda, pek çok hususta olaylar üzerine yazdığı, söylediği sözler, mektuplar ve hutbeler bu kitapta bize adeta öğüt niteliğinde. Bu anlamda çağımızda özellikle ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. En yüksek kademelerden, en böyle alt kademelere kadar bence herkesin öğüt olarak dinleyip, okuyup anlaması ve uygulaması gerektiğine inandığım cümleleri içeriyor diyebilirim. Yine kendisine ait hikmetli sözlerden bazılarını sizler için okumak istiyorum. Fitneye karşı iki yaşındaki deve gibi ol. Onun ne binilecek sırtı ne de sağılacak memesi vardır. Cimrilik utançtır. Korkaklık noksanlıktır. Fakirlik akıllı insanı delilini sergilemede dilsiz etmektedir. Yoksul kendi şehrinde gariptir. İlim değerli bir mirastır. Edep yenilenen zinetlerdir. Fikir saf bir aynadır. Yine bir diğeri, nimetler size akın edince az şükretmekle onu kendinizden uzaklaştırmayın diyor. Evet, bize verilmiş nimetlerin değerini bilelim, şükredelim. Şükretmek nimeti arttıracaktır her zaman için diyoruz sevgili dostlar. Yine bir başka bölümde, iyiliğine teşekkür etmeyen seni iyilikten soğutmasın. Zira sana o iyilikten fayda görmeyen teşekkür eder. Ve sen bu teşekkürden o nankörün zayi ettiğinden daha fazlasını elde edersin. Şüphesiz Allah ihsan edenleri sever diyor. Evet, biz Allah için olalım, Allah için hareket edelim. Nefsimiz için değil, hak için Hazreti Ali gibi hak için mücadeleye ve gerekirse baş olacaksak bile bunu hak için yapmaya kendimizi adayalım diyorum. Ve bu hikmetli sözlerden, mektuplardan ve hutbelerden ta o günlerden bugünlere ki bu, bu sevgili büyüklerimiz hiçbir zaman diriliğini kaybettiğine inanmadığım büyüklerimizdir. O yüzden onların bu yaşayan düşüncelerinden, duygularından, imanlarından muhakkak biz de istifade etmeliyiz diyorum sevgili dostlar. O yüzden de Nehcül Belaga'yı gönül, gönlünüzle okuyacağınıza inanıyorum. Kalbinizin okuyacağına inanıyorum. Beyninizden, aklınızdan, ilim öğrenen yönlerinizden ziyade kalbinizin onu anlayacağından, dinleyeceğinden adeta eminim sevgili dostlar. Şimdilik hoşça kalın.